Günaydın. Fakirin Notecook modeli yemek pişiricisi. Birazcık tanıtmak istiyorum size. Evet, yanda bir minik düğmemiz var. Açılıyor gördüğünüz gibi. Daha iki gün oldu ama biz bir aşk yaşıyoruz kendisiyle. Tabii ee, <clears throat> diğer e, yemek pişiricisi ile aralarında bir takım farklar var. En önemlisi bunların aslında <clears throat> tariflerin azlığı. E, yani şu anda işte güncelleme ile beraber kırk civarında tarif var. E, çok artması lazım tabii bunların. Yani içeceklerde, diğer şeylerde ama gördüğünüz gibi e, çok güzel ve aslında bize de çok uygun tarifler var. Kuru fasulye tarifi geçti gördüğünüz, dolma tarifi geçti. Pancake yapabiliyorsunuz. Bunların her birini denemek istiyoruz tabii. Ben dün bu e, parmesanlı çırpılmış yumurtayı denedim. Oldukça iyi oldu. Sadece birazcık dibine tuttu. Sıralamada bir hata yapmış olabilirim. Onunla ilgili olabilir. Gerçi adım adım ta, e, takip ediyorum ama bunların güncellenmesi lazım. Görüldüğü gibi e, hazne böyle. <clears throat> Daha ben de çok hakim değilim ama e, sadece bir varlığını haber vermek anlamında size bu videoyu çekiyorum. E, bu sabah da yumurtamızı bununla haşladık. Şöyle bu otomatik program, evet, otomatik programları var ana sayfadan girilebilen. Sadece hepsini devreden çıkartıp manuel pişirebiliyorsunuz. Tartı modu var. Buharda pişirme, yavaş pişirme, hamur yoğurma, akıllı karıştırma, yumurta pişirme bu sabah deneyimledik. Sadece bunda e, maalesef seçenekleri sanıyorum ben iyi ayarlayamadım. Burada yumurtanın büyüklüğü, işte onları nasıl istersiniz gibi bir e, şey vardı. Seçenek sunmuştu aslında. E, bunu işaretledim ama daha sonradan çok iyi anlamadığım için karıştırmış olabilirim. Tabii deneyimim arttıkça sizle de paylaşmak isterim tüm bunları. Vakumda pişirme diyor, mutfak robotu modu, fermentasyon, öğütme, püre haline getirme, smoothie'ler. Mesela bunların tariflerini isterim ben açıkçası. Eminim yükleyecektir fakir. Daha çok erken bir evrede. Pilav pişirme, sos yapma ve su ısıtma.
Tabii dün mesela e, su ısıtma modunu denemek istemiştim ben. Ve e, orada gördüm ki çok uzun zaman alıyor. O yüzden sıcak su aslında öneriyor kendisi de e, manuelinde. Sıcak su koymak içine bu süreyi çok daha azaltabiliyor. Yani daha sonra kettle'da ısıttım ve öyle koydum. Çok daha hızlı oldu işlem. Teşekkürler. Gördüğünüz gibi bunlar da parçaları, işte doğrayıcılar, dilimleyiciler, e, buharda pişirme aparatı, işte bu böyle bir süzgeç, yumurta için mesela bugün ben bunu kullandım. Harika bir spatulası var ve chopper'ı var. Teşekkürler.